Ey kapıları açan, sebepleri hazırlayan, kalpleri ve gözleri döndüren, yolunu şaşıranlara yol gösteren, yardım isteyenlere yardım eden Allah'ım. Zatını seyran ettir bize, kendini hayran ettir bize. Öyle bir yaşat ki bizleri ebedi beraat ettir. Geleceğimizi hayır eyle, ömrümüzü Ramazan eyle, ölümümüzü bayram eyle, yaşantımızı Kur'an eyle. Ya Resulallah, sen bizlere şefaat eyle. Ya Rabbel Alemin, bizi hoşnut olduğun Müslümanlardan eyle. Bizim hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı bağışla. Bizden yaşattıklarını İslam üzere yaşat ve bizden öldürdüklerini iman ve İslam üzere öldür. Bizi salihler ve şehitler zümresine ilhak eyle. Amin.